Şimdi kadın kuaförlerinde çalışan kibar erkek tiplemesi yapacağım sana. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım. Tugay benim bugün saçımı boyayacak.
Evet.
Mesela buraya böyle boyadım ya.
Hayatım bana bırak.
Tamam.
Ben de.
Şuraları da şunları yapmak için getirdim.
Tamam.
Hani yüzüme çok gelmesin.
Ay kız, kocan saçlarını ne kadar şey yapmış senin. Saçını süpürge dedikleri bu olsa gerek.
Tam olarak öyle hayatım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Eğreti gibi tutma.
O ne demek ya?
Hani her yere yetecek.
Tamam merak etme, şimdi ben halledeceğim onu.
Ederim, çok merak <laughs> ediyorum.
Neyi?
Merak etme dedin ya.
Ha. Ya ben.
Sen <laughs> arada bir de kafamı şöyle şop şop vuruyor.
Ha. Çok disiplin alma.
Tamam, kaç dakika bekleyeceğiz?
Yarım saat beklememiz yeterli hocam. Yarım saat sonra yıkamaya geçeceğiz. Yıkama işleminden sonra gör kız. Kocam var ya düşecek düşecek o kadar. Kapat. Kız Tutku, bazı marketlerde boyaların rengini değiştiriyorlarmış kutuların falan.
Hı.
Şimdi bir çıkıyormuşsun böyle cennet mahallesi sultan gibi. Ha, sapsarı böyle.
Ne yaparsın?
Markette o bize şey gösteren kız var ya, yırtar bunu yemin ediyorum. Ben gebertirim onu.
E peki ben ne yapacağım sabah?
Aşkım sabah şeyden de yenisini yaptırırsam. Ha. Kuaförünün Nurcan aşağı linkini bırakacağım arkadaşlar. Tugay on kodunu kullan. <laughs>
Arkadan avlarlar. Var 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 var. Dedim ki her şey.